Herkese merhabalar, selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün şimdi önceki videoda Valkyrie'yi yenmiştik ve şu anki videomuzda da böyle şunu ekrandan alalım. Evet, şu anki videomuzda da yeni karakter, bu ay yeni gelen, bak zaten elimizde yok her zamanki gibi. Şöyle aşağı gidelim, sahip olunamayan diyelim. Yani şu kara kedi keşke çıksa. Mintrah mintrah falan filan filan. Inter Milan neyse. Omega Sentinel, bu da güzel karakter bak. GORR. Gorr'u indireceğiz bugün. Ve 6 yıldız kristalimizi açacağız. Kristal mahzenine gitmeden direkt olarak oyuna giriyorum. Böyle etkinlik görevi diyelim. Evet, Gorr'u indirdiğimiz zaman tek tur atmış oluyoruz. Bu arada görüntüm nasıl görünüyor? Görünüyor muyuz? Şöyle biraz şöyle kendimiz görünelim. Şimdi Gorr'u indirdiğimiz zaman 6 yıldız kristali açacağız. Öncelikle ön izle diyelim. Bu yolda muhtemelen teknoloji miydi? Şöyle bakalım. Bu GORR mu lan bu? Hakikaten Gorr'muş. Evet, avantajdan yararlanan muhafız bir adet kuyu kazma etkisine sahipken hızını koru, yere serme darbesi için. Teşekkürler sağlama. Her defasında üzerinden tüm zayıflar. Savaş yolu saldırılan bir zayıflatıcı temizlendiğinde muhafız bir o pasif hiddet kazanıyor. Demek ki bu bize sürekli bir zayıflatıcı verecek. Bilim karakterleriyle içinden geçeriz. Şöyle Dragon Man kalsın. Tamam, bu üç kalsın. Bilimden şöyle alalım. Bir tane daha bilim alalım. O da kim olsun lan? Kim olsun? Kaptan olsun. Onun harici Gor'u Gor gor görelim. Gor'u gorelim. Gor'u gorelim. <laughs> Şimdi bakalım gideceğimiz yol. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen sizlerden ricam. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler için çekiyorum arkadaşlar. Vallahi sizler için çekiyorum. Bu arada bu yoldan gidersek bakıyoruz aşağılara. Basit bir yol olsun ki hızlıca ilerleyebilelim. Magic var. Evet, olduğumuz yere tekrar gidelim. Böyle Mephisto falan var. Orası kalsın. Evet, bakalım, hızlıca bakıyorum. Öncelikle yola bakıyorum. Diriltme falan olabilecek bir yer var mı? Şöyle şu sağdan gidelim. Sağ sünnettir. Sağ iyidir. Sağdan başlayalım. <clears throat> Belki bir dum çıkartırız falan. Yani videomuz boşa gitmemiş olur. Şöyle. Şimdi buraları Abomination'la tekleyeceğimi düşünüyorum. Zaten mükemmel ötesi bir karakter. Çıktığı ilk günden beri kullanıyorum. Öncelikle bir zayıflatıcı vermemiz lazım şu çakala. Bloğumuza bile dokunmadı. Evet.
Zayıflatıcılar her temizlendiğinde üzerimizde hiddetler oluşuyor. Evet, üzerinde ne kadar zehir olursa o kadar avantaj gibi görükse de aslında kendine dezavantaj sağlıyor. Keşke de hemen atmasaydım. Evet, fırtınanın içinden geçtim geldim. Evet, L1'e atacağım. Evet, eridi zaten ve gördüğünüz gibi oynaması çok zevkli. Yani şöyle hızlıca boss'a doğru gidip direkt GORR'u görmemiz lazım. GORR'u görelim. Goru Goru Goro. Goro. Goro vardı lan eskiden. Acaba bu o karakter mi? Wolverine gel bakalım. Hemen ellerimizden öp. Dövüşü sürdürelim. Wolverine de o kadar. Ya şu an canlı yayın yaptığımızı varsayarsak canlı yayın gibi. Aynen öyle canlı yayın yapıyormuşuz gibi. Bu arada bir dakika, oyunun sesini biraz açmak istiyorum. Zaten var. Tamam. Hoparlörün sesini almasın ama bir yandan da çalsın. Evet. Böyle. Oyunun sesi umarım aşırı çıkmaz. Böyle şöyle olsun da. Heh. Alttan alttan çalsın ya. Daha iyi oluyor. Gel. Hop birader, ne haber? 4 tane zehir vermişiz zaten. Bir daha L1 attı. Aha. Esselatu vesselam. L2 attığımız anda erimeye başlayacak. Yanında duralım. Ve dövüş burada biter. 16 darbe mi attık ya? Güzel. Müziğin sesi çoksa kısabilirsiniz. Oo, bayağı çok gibi geliyor. Oo, Abomination'a karşı. Bakın şimdi size burada bir şey deneyeceğim. Zehir miktarı Abomination üzerinde ne kadar çok olursa o kadar avantaj bizim için. Olabildiğince L2'yi doldurmaya çalışacağım. Bizim üzerimize zehir vermesin çok. Bakalım. Aynı anda zehir verdik birbirimize. Bu arada benim üzerimdeki zehir 7 oldu. 9 falan olursa ben de erimeye başlayacağım. Bu yüzden böyle bir tık geri kaçalım ki.
Hayır. L2'yi atmak mükemmel ötesi bir seçenekti. Üzerimizdeki zehirler düşsün. Evet. Abomination'ı stratejik dövdüm. Üzerimde 9 zehir üstüne çıksaydık hemen bize asiti verecekti. Asitle eriyecektik. Yani o yüzden dolayı hemen anladınız işte ya. Ben bunları anlatmıştım yani. Elektrikli süpürge falan. Onu biliyor musunuz o hikayeyi? Eşofmanlı Şevket Hoca var. Evet. Vatansevermiş. Bir an bunu gümüş yüzbaşı sandım. Zayıflatıcıları hızlı vermesi bizim için avantaj. Evet. Hassası verdik. 2 tane. 4 hassas oldu. Bu arada L2 attı ve üzerine doğru atladık. Biz de atalım. 22-25 darbe attık bile. Zehiri kes. Evet. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Hıp hızlı gidiyoruz. Arkadaşlar durdurabilene aşk olsun. Şimdiki rakibimiz Drax. Drax'ı da kestikten sonra orada bir mutant gördüm ama kim o? Kim o ki? Diyor ki kapıyı bulan, kapıdaki o merceği bulan kimdir? Kapı deliğini kim o ki? Yes. Gereksiz bir bilgi verdim ama. <laughs> Şimdi zehiri 3 tane vermişiz. Güzel. Bir tane daha versek tadından geçilmez. Kafayı vurdu karavana. Drax. Sakin ol Drax'ım. Koçum benim Drax'ım. O L2'sini bir yakalasa var ya bizi. Şak. Ananı avradını ne yaptı lan? Eridi ama bize de iyi bir tane vurdu ha. Namussuz ya. Aga sen 10, 15, 20 tane 30 tane vur. Aa, sana gelsin bir ağır saldırıyı çaksın. Böyle eri. Zoruna gidiyor insanına kardeş. Neyse full canla gidiyoruz Goro'ya karşı. GORR. Goro şey vardı, Mortal Kombat'ta Goro'lar vardı ha. Acaba o mu? Onun pelerinli versiyonuna benziyor ama o da olmayabilir yani. Bir tane hassas verir lan insan. Ver hassası. Evet. Böyle bir ağır saldırı yapalım. L2 at hadi paşam. Evet. Akrobatik diyor. Oh yeah. Hip hop gösterisinden sonra dayak yiyor. Şempanze Beast. Goril mi lan bu? Çakma goril.
Üzerindeki zehir miktarını kes. Evet, verdik. Böyle L1 L işi biter. İşi biter. Mükemmel ötesi de aynı zamanda irade kuvveti, irade ustalığı sayesinde de yenilenme yapıyoruz. Şimdi GORR'a bir adım ötedeyiz gibi görünüyor. Yine de mini mini birler, çalışkan ikiler gibi gidelim. O bir adım ötede değilmişiz. Bayağı bir ötedeymişiz. Ya bu niye bu kadar gereksiz şekilde uzatmışlar ki yolu? Anlamadım gitti yani. Bir enerji daha kullanacağız yani bir de üstüne. GORR vs Doktor Doom. Ötekini Doktor Doom'la kesmiştik. Bunu da Doktor Doom'la kesebilir miyiz? Sorusu akılları karıştırıyor şu an için. Ve bak lan. Kör kuyu mu yazıyor? Kuyu kazma. Pardon. Şöyle bir ağır saldırı yapalım. Oo, bir dakika dur. Aa, izleyin şimdi. Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Sürekli yenilenme açtığı için Doktor Doom'la süresiz kesebiliriz bunu. Sınırsız öteye döverek hem de. Böyle L3 atalım bir. Ağır saldırılara devam bak. Yani hiç dövüşmeye gerek yok. 10 dakikada dövüş bitti. Şimdi hiddeti açtığımız için daha hızlı dövüşeceğiz. Evet. Attık. Bir tane daha atalım. Evet, dövüş böyle bir devam etsin. Takatsuka 17K. Vuruyor Doktor Doom. Vuruyor, ardı ardına vuruyordu. Nefesi kesiliyordu GORR'un. Aslında hiç sıkıntıya gerek yok. Şöyle sürekli özellik açtığı için, sürekli yenilenme açtığı için Doktor Doom'un işine gelen hareketler bunlar. Neyse. Çok gaza gelmeyelim. One shot'ı yani full canlı attık. Oo, 8K'ları kes. 1 L1. Öteye gitti. Bir daha öldü mü? GORR gitti. GORR gitti. Göre göre gitti GORR. Şimdi geldik. Zurnanın zrat neyse. <laughs> Zurnanın zart dediği yere geldik arkadaşlar. Şöyle oğlum dur, hareket etme ya. Hareket etme. Hiç hareket etmeyin ya. Evet, şu anda tek tura atmış bulunmaktayız. GORR yendik. 6 yıldız kristal açtık videosu tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. 2600 parça geldi. Güzel.
Şimdi kristal parçamız kaç oldu? 2 tane alfa 2 mi oluştu lan? Güzel. Gerçi 2 tane oldu. 14.000 parça. Kristal aç'a gidiyoruz. Evet, kristal açma taktiğine bir yenisi daha. 6 yıldızı aldık. <clears throat> Direkt açacağım. Açmayacağım, vazgeçtim. Çıktım. Şimdi açıyorum. Hop, bıraktım. Biraz dönsün kristal. Yanıyoruz ha. Sıcaktan yanıyoruz. Yanmaya değsin ya. Vallahi yelleneceğim, dur. Ateş bastı beni. Umarım güzel bir şey çıkar. Kristali hemen açıyorum. Şak. Bakalım ne çıkacak. Bakalım ne çıkacak. Bastık ama aman Allah'ım aman. Herkül. Lan avradını ya. Olacak şey değil ya. Vallahi billahi ben bırakıyorum bu oyunu ya. Canım sıkıldı ha. <laughs> Videoyu durdurmayı unutmuşum. Pardon. <laughs> Psikolojimle oynuyor bu oyun. Benim psikolojimle oynuyor. Allah belanı vermesin senin gibi oyun. Kapat kapat. Yani ben size veriyorum yorumları.